Bu bir sohbet videosudur ve inanılmaz mutluyum artık bunu yaptığım için. Daha böyle ciddi bir havadan ziyade daha sizin bana sorduğunuz sorularla ilerlemek istiyorum. Tanışmadıysak ben Özge, Marmara'da İngilizce İşletme okuyorum. Şu an 3. sınıfım ama irregular'ım. Yani 4'üm de aynı zamanda, bu açıklamayı yapmaktan da çok sıkıldım. Yani herkesin sorduğu sorular neredeyse aynıydı. O yüzden bunları böyle bir videoda toparlamak benim için de sizin için de daha iyi olur diye düşündüm. Aynı zamanda şu an memleketteyim. Evde kimse yok. Vaktim var. Dolayısıyla bunu çekmek şu an için benim için daha uygundu diyelim. Şimdi öncelikle Erasmus Plus nedir? Bundan bahsedeyim. Erasmus Plus Avrupa Birliği'nin sağladığı bir fırsat aslında. Avrupa Birliği'nin her yıl senesinden ayrılan bütçeyle gençlerin birbiriyle kaynaşmasını, farklı kültürleri öğrenmesini, gerekirse o kültürü sevip ileride kendi ülkesine çalışması için gelmesi <laughs> için belki de, bir dakika bu kısmı keseceğim. Niye konuşamadım ya? Gerekirse çalışacak kadar o ülkeyi sevip sonrasında da ülkesine geri gelmesini isteyeceği tarzda bir fırsat. Çok farklı konularda eğitimler olabiliyor. Mesela bugüne kadar ben sanırım 13 projeye gitmiş olmam lazım ve hepsinde gerçekten bambaşka şeyler öğrendim ve en önemlisi aslında kendimi daha tanıyabilme şansım oldu. Açıkçası ben kendimi çok karmaşık bir insan buluyorum ve <laughs> kendimi bazen anlayamıyorum. Dolayısıyla bazı noktalarda bana çok yardım ettiğini düşünüyorum. Mesela Malta'da gittiğimiz proje dijital okuryazarlıkla ilgiliydi ve mesela normalde bunu açıp okuyup çalışan bir insan tabii ki vardır ama ben özellikle ilgi alanım diyemem. Dolayısıyla oraya gittiğimde ona maruz kalmayı kötü anlamda kullanmıyorum. Maruz kalmak ve o konu hakkında bilgi edinmek benim için çok güzel bir deneyimdi. Benim gittiğim ilk proje Danimarka'da bir gençlik değişimiydi. Şimdi Erasmus Plus başka başka kategorilere de ayrılıyor. Mesela gençlik değişimi. Sonra training course dediğimiz eğitim kursları. Bunlar eğitim kursu bir tık daha ciddi oluyor. Daha çok çalışıyoruz yani, gördüğüm benim buydu. Gençlik değişimi bir tık daha lay lay lom şeklinde geçiyor ama tabii ki sizin yine her gün sabah 9'dan akşam 5'e kadar bir programınız oluyor. Sadece sizden beklenen çıktılar daha az ciddi demeyelim de karmaşık değil diyelim. O şekilde. Sonrasında bir de bunun gönüllülük tarafı var. Yani tamamıyla senin eğitim vesaire o kısımlar Erasmus, Youth Exchange ve Training Course'tu. Bir de gönüllülükler var. Gönüllülüklerle daha çok yardım ettiğim, Kurumun genelde bir değeri oluyor. Mesela otizmlilerle alakalı olabilir ve otizmli çocuklarla ilgilenmen için bir proje yapıyor. Ya da mesela benim Hollanda'da gittiğim çoğunluğu Ukraynalı mültecilerin olduğu mülteci kamplarına gidip, bu arada ben kamp dendiğinde <laughs> böyle bir çit falan düşündüm yani ama hiç öyle değildi. Hatta KYK'mdan daha güzeldi. <laughs> Bununla alakalı bir video da çekmiştim Instagram'da. Neyse sonrasında orada mesela çocuklarla biz günde 2 saat oyun oynadık ve kaldığım en iyi konaklamaya sahip projeydi yani. Havuzlu villası çok iyiydi. Bu arada mesela eğer bazı değerleriniz veya rahatsız olacağınız şeyler varsa genelde değil, her zaman kız erkek ayrı odalarda yatıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama aynı evde kaldığımız oluyor. Fakat başka odalarda. Mesela Hollanda'da oturma odasında işte normal televizyon, koltuk falan. Ay bu çıkacak değil mi? Ben telefonumu ayarlayamadım nereye <laughs> koyacağımı. Bunu getirmiştim de neyse. Annem kızacak çok dağınıksın diye. Hollanda'da mesela işte böyle normal oturma odası, film falan izliyorduk. Akşam yemeğini beraber yiyorduk. Gürcü kız vardı evde. O mesela çok güzel yemek yapıyordu. Hiç anlaşamadım ama yemekleri güzeldi mesela. Ve bu işler dönüşümlü oluyor. Yani sadece kız yapacak, sadece erkek yapacak gibi şeyleri zaten Erasmus'ta böyle bir cinsiyet dağılımı, toplumsal cinsiyet rolleri tamamıyla böyle bam diye kırılmış noktada hiç yok. Dönüşümlü olarak yemek yaptık. Mesela bir gün Türk ben. Öbür gün Azerbaycanlı kız. Bam. Sonra diğer gün Gürcü kız, Ukraynalı çocuk. O da çok iyi yemek yapıyordu. Onu da hiç sevmedim ama iyi bir insandı. Onun da yemekleri güzeldi. Tavuğu güzel yapıyordu. Bu şekilde biz 3 hafta beraber yaşamış olduk. Bu 3 haftada sadece beraber yaşarken şey yapmadık. Hani orada kalmadık. Mesela ben Azerbaycanlı kızlarla çok iyi anlaştığımı düşünüyorum. <laughs> Azerbaycanlı kızlarla gezmelere gittik. Böyle birkaç şehre gittik. Sonra Zaandam vardı. Oraya gittik. Çok hoştu gerçekten. Kendimize böyle plan hazırladık. Zaten hafta sonları boştuk. Boş olduğumuz için de çoğu kişi bizim o kaldığımız villada kaldı. Çünkü orası da eğlenceliydi yani. Isıtmalı havuz falan vardı yani. Bazıları yüzdü, bazıları bisiklet sürdü. Orada ben 2 kilo falan vermiş olmam lazım. Tabii şu an evde olduğum için geri alıyorum. Orası çok güzeldi. Yani bu gönüllülük deneyimi az buçuk böyle geçiyor. Anlaman için söyledim. Şimdi Yunanistan deneyimimi söyleyeyim. Yunanistan'da 1,5 ay gönüllülük yaptım. Oradaki konaklama tamamıyla bambaşka bir şeydi. Ne yaptık biliyor musunuz?
Biz şöyle bir yer düşünün, böyle at çiftliği gibi. Ama at çiftliği değil şimdi, nasıl anlatabilirim onu hayal etmeye çalışıyorum. Şimdi girdiniz, kocaman bir bahçe var. Sonra bu bahçede küçük kulübeler vardı. Sonra şu tarafta başka bir bina, bu tarafta başka bir bina vardı. Bir de ev gibi bir şey vardı. O evde kısa dönem Erasmus yapanlar kalıyordu. <laughs> O evde kısa dönem Erasmus yapanlar kalıyordu. <laughs> O evde kısa dönem Erasmus yapanlar kalıyordu. Kısa dönem Erasmus'ta, uzun dönem Erasmus'ta sonra anlatacağım. Şöyle gidiyoruz şimdi. Training course, Youth Exchange, bam. Şey geldi, gönüllülük, bam. Kısa dönem, uzun dönem. Bu şekilde. Şimdi gelelim. Orada kısa dönem yapanlar evde kalıyorlardı. Onların odası vardı. Ben oraya, bir de ayrıca takım gönüllülüğü diye bir şey var. Takım gönüllülüğü yaptım ben orada. İşte ayrıca değil, yanlış söyledim. Gönüllülüğün parçası zaten takım gönüllülük. Neyse, o takım gönüllülüğünde olduğum için ben o ekipte değildim ve takım gönüllülüğündeki tek Türk bendim. O yüzden ben zannettim ki sadece orada tek Türk ben olacağım, wow falan. Ama hayır, kısa dönem Erasmus yapanların hepsi Türktü. Ve normalde bu iki grup normalde bir araya çok gelmez. Yani ben hiçbir projemde böyle bir şey görmedim. Ama orası bence o konuda iyiydi yani. Hani Türklerle de orada çok tatlı insanlardı, iyi anlaştım. Sonrasında da mesela ben nerede konakladım? Bizi bir tane böyle koskocaman bir, hani böyle Fransız filmlerinde çok gariban bir çocuk olur ve Fransız yetimhanesinde kalır ve her sabah böyle sese uyanır falan ya. Tam olarak öyle bir yetimhanede kalıyor. Ay yetimhane diyorum. Tam olarak öyle bir yerde kalıyordum. 22 kişilik olması lazım. Bir sürü ranza vardı böyle böyle. Ben de çok şükür o projemde de, ben ilk projemde Danimarka'ya gittim dedim ya. Ben İtalya'dan, aynen o Danimarka projesinde bir tane kızla tanışmıştım. Adı Irene. Ve İtalyan bu kız. Ama ben projede onunla hiçbir bağ kurmadım. Ben zaten ilk projemde kimseyle bağ kurmadım. Sadece <laughs> falan tarzında takılıyordum. Ve sonrasında biz o kızla tuhaf bir şekilde böyle mesajlaşmaya falan da bir ara başladık. Yani az buçuk biraz konuşmuştuk. Neyse sonrasında bana bir anda İrene'den mesaj. Dedesin mi bana? Bir anda yazdı ki kız sen dedi Yunanistan'a mı geliyorsun dedi. Ben de sen nereden biliyorsun bu bilgiyi dedim. Dedi ki ben de o gruptayım. Ben ne falan oldum. Ve çok şaşırdım. İnanılmaz. İnanılmaz. Böyle bir Erasmus community var ve sürekli bir şeyler yapıyorlar ve tuhaf bir şekilde kader çizginde bir araya geliyorsun ve ne yani böyle göğe yükseldim gibi hissettim. Ve sonrasında Yunanistan'da bir de seçtiğim yatak. Onun yatağının yanını seçmişim. Böyle bir şey oluyor mu? Ben o kızı daha oraya vardım. Hani sen ya yatağını seçmişim ve bu hani 1,5 ay beni çok kurtardı. Niye mesela işte uyurken sohbet ediyoruz. <laughs> Koca projeden benim aldığım çıktı. Neyse yatarken sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Orada her şeyi beraber yaptık. Kendisiyle 3 adaya falan gitmiş. Evet, 3 adaya gittik. Zaten bizim kaldığımız yer şeye çok yakındı.
Denize. Ve dolayısıyla mesela shiftimiz bitiyordu. Hemen otobüse atlayıp yüzmeye gidiyorduk kızlarla. Ve çok keyifliydi. Gerçekten çok keyifliydi. Ama ben hiçbir projemde bu kadar insan çalıştırıldığını görmedim yani. Sorsan çok çok bir şey de yapmadık ama hiç bu kadar fiziksel iş yapmamıştım. Mesela orada mutfak görevlileri oluyordu. Yani biz. Mesela şu şekilde bizi 6 takıma falan böldüler ve böyle dönüş, mesela pazartesi günün görevi başka, salı gününün görevi başka, çarşambanın, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, cumartesi, pazar boş pardon. O günlerin hepsinin görevi başka. Ve biz o görevleri böyle her takım şey olarak alıyor. Ne olarak alıyor? Dönüşümlü olarak alıyor. Ve ben en nefret ettiğim şey mutfak. Mutfağı hiç sevmem. Öyle yani hiç beceremiyorum. Ve şöyle bir şey oldu. Ben domates yemem. Ben domates kesmem. Ama orada bana bıçak tutturmaya çalıştılar. Ve beni sandılar ki ben bilerek yapıyorum. Yemin ederim bıçakla bir şey kesemiyorum. Makas kullanamıyorum. Niye? Çünkü bakın dalga geçmiyorum. Ben solağım ve ne makas. Bakın küçükken ben saz kursuna gidecektim. Saza başladım. Sonrasında demesinler mi işte bu saz sağlaklar için. Ne? Hani nasıl yani? O yüzden mesela makaslar da sağlaklara göre ve ben ne kadar şey yaparsam yapayım o kesmiyor onu. Kesmiyor yani. O yüzden mutfak konusunda biraz zorlandım orada ve biraz kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Domates kestim sanırım. Domates hiç yemem de o yüzden. Bu şekilde kısa dönem Erasmus dediğimiz şey de şöyle oluyor. Orada da tamamıyla yine biraz daha böyle gönüllülük tarzında. Ama güzel bir şey var. İnsanlarla kalmıyorsun. Yani öyle bir daha community bilinci yok. Ev verildi bana. Bir tane de ev arkadaşım vardı Türk. O da kısa dönem Erasmus'ta. İşte 2 kişi geldiler. Ben gittim bir de. Orada mesela bir tane dernekte proje asistanlığının görevlerini yaptım. Kısa dönem Erasmus adı altında. Ama çok çalıştırmadılar beni. Büyük ihtimal ben onları sevmediğim için ve şeyden de olabilir diye düşünüyorum. Ya bir tuhaftı orası. Orada bir sıkıntı vardı açıkçası. O yüzden ben de kendimi zaten direkt dışarıdaki insanlara verdim. Bu kısa dönem Erasmus'umu ben İtalya'nın Palermo şehrinde yaptım. Yani Sicilya adasında. 1,5 ay kalmış oldum. İtalyanca kursum vardı haftanın 3 günü. Bunun haricinde sosyalliğimi tamamıyla Palermo Üniversitesi'nin ESN kulübündeki insanlarla tanışarak yaptım. Ev arkadaşımı hiç sevmedim. O da beni sevmedi zaten. Şöyle ki mesela denize gideceğim, söylüyorum gelmiyor. Ya da aynı iş yerine gideceğiz. Evden çıkarken beklemiyor falan, böyle tuhaf şeyleri vardı. Covid olduğumda ilaç vermedi. Ve böyle şeylerde Şey yapmıyorum. Aa tamam. Eskiden böyle yapıyordum. Aa tamam, demek ki bende bir sıkıntı var. Ah neyi düzeltmem lazım? Hayır abi, yani bir insan bana hasta olduğuna ilaç vermiyorsa benim gözümde zaten o iş bitiyor yani. Ben mesela hani çok hayal kurmayın bu konuda. İşte orada beraber olacağız, şöyle beraber olacağız. Bu yüzden genelde planlarımı tek yapıyorum. Seyahat konusunda da, gezerken de vesaire. Benim için daha rahat, daha özgürleştirici. Çünkü sabırlı bir insan mıyım bilmiyorum ama genel olarak çok uğraşmayı sevmiyorum. Ona enerji vermeyi sevmiyorum. Bu şekilde orada dernekte hani sanki böyle dursak yeter gibiydi benim için yani saat olarak. Böyle 9-10 gibi başlıyordu. 2 gibi çıkış yapıyorduk. Yani zaten bir de sen kısa dönem Erasmus projesiyle gittiğin için dernek seni zaten bir çalışan olarak görmüyor. Vakit veriyor sana çokça yani. Gezeceksen de gezebiliyorsun. Başka bir şey yapacaksan da yapabiliyorsun. Bir de tabii ki gittiğin kuruma da bağlı. Şimdi mesela diyorum ya, Yunanistan'daki kısa dönem yapanların yaptığı fiziksel güçtü. Benim İtalya'da yaptığım şey tamamıyla masa başı bilgisayarda oyun falan yaptım yani. Erasmus oyunu hazırlamıştım bir iki tane. O şekilde ve Palermo'yu bayağı gezdim. Oradaki tanıştığım insanlar gerçekten çok tatlıydı. Staj yapanlarla tanıştım işte Almanya'dan. Sonra çok yakın bir arkadaş edindim. Kendisi Mauritius adasındandı. İlk defa ülkeyi orada duydum. Ve kızla çok iyi anlaştık. Onunla ya böyle sanki şey gibiydi. Sanki böyle ben artık orada yaşıyormuşum. O mahalledenmişim ve böyle hani kanka aşağı iniyorum ya falan dersin ya. Aynı o şekilde oldu bizim için de. Böyle sürekli çıkıyorduk, denize gidiyorduk, gezmeye gidiyorduk. İşte kafeye gidiyorduk, bilmem neler yapıyorduk. Güzeldi yani. Bu da böyle bir deneyim. Bunları nereden buldum? Bu kısma gelirsek. Ben zaten Erasmus Plus projelerinden haberim vardı lisede de. Bizim okulda da lisede proje oluyordu. Sadece genelde böyle bir elit zümre vardı. Hocalar biraz daha onlara yoğunlaşıyordu. O konuda çok öne çıkamadım. Ama çok da umurumda değil açıkçası. Ben de kendi çabamla bir şeyler kazanmayı seviyorum. Bunu bir kazanım olarak görüyorum. Çünkü şu an benim hani çok yakın bir arkadaşım var, Alp. Mesela o sürekli şeyler hani şu an işte Avrupa Birliği bana toplamda şu kadar şu kadar euro harcamış. Yani bence olay bu. Benim uçak biletimi, benim konaklamamı, yememi, içmemi ödüyorlar. Burs değil ama sonuç olarak benim o şeylerimi başkası, yani bir Avrupa Birliği ödemiş oldu. Ve cebimden bu konuda önce uçak biletlerini ben ödedim tabii ki. Sonrasında PDF'lerini verdim ve geri ödediler hepsini. İtalya'da yaptığım mantıklı şeylerden birisi şuydu. Giderken İtalya'ya, Palermo'ya önce başka bir ülkeye gidip oradan uçtum. Dönüşü de aynı şekilde yaptım ve Budapeşte'yi görmüş oldum. Budapeşte'ye aşık oldum yani çok güzel vakit geçirmiştim orada. Bu şekilde projeleri nereden bulacağına gelirsek takım gönüllülüklerini European Solidarity Corps sitesinden buluyorum. Aynı zamanda Bunları yaparken çok öncesinde başvuru konusunda çok ısrarcıydım. Yani asla, yani en başta oturup beklediğim cevap oldu. Ama sonrasında dedim ki ben beklemek istemiyorum. Gelirse haberim olsun tarzında bir düşünce yaşadım ve her şeye başvurdum. Tamamıyla buydu yani. Sürekli denemek oldu. Çok ink mink yapan insan sevmem. Ben de yapmamaya çalışırım. Yani sonuç almıyorum, sonuç almıyorum. İlla ki alacaksın yani. Bu bir şekilde matematiksel olarak imkanı var diye düşünüyorum. Yani olasılık hesaplaması yap matematikteki gibi. Seçenekleri ele, şeyi azalt, optionları azalt ve sonrasında illaki bir tanesi tutacak, tutmak zorunda. Bu şekilde düşünüyorum. Ve inşallah sen de üniversite hayatında en az bir kere gönüllülük yapmış olursun. Ben hep yardımı dışarıdan aradım. İnsanlar bana yardım etsin. Şu erkek beni çok sevsin. Şu bana şunu yapsın gibi çok uğraşlarım oldu. Ama şu an şunu fark ediyorum. Ben insanlara yardım etmeye başlayınca gönüllülükle kendime de yardım etmiş oldum ve tuhaf bir şekilde kendimi de iyileştirmeye başladım bu konuda. Ve bu yüzden aslında kendime de çok gurur duyuyorum ve gönüllülüğün hayat değiştirebileceğini düşünüyorum. O yüzden bir dernek olur, Türkiye'de olur, yurt dışında olur. Yurt dışında olmuyorsa Türkiye'den başla. Bir şekilde göze çıkarsın ve seni bir projeye yollarlar eminim ki. Eğer yollamıyorlarsa da zaten Allah onları bildiği gibi yapsın arkadaşım. Teşekkür ediyorum dinlediğin için. Bunlar benim deneyimlerimdi. Öncelikle böyle bir genel bir video yapmak istedim ve gerçekten çok mutluyum. Bana bir sürü mesaj geliyor ve çoğunluğuna ses kaydı bile atarak dönmeye çalışıyorum. Derdinizi dinliyorum. Ve teşekkürler. Bir de kanalıma abone ol lütfen arkadaşım. Daha yeni açtım. Bu işler nasıl oluyor? Hiç çok haberim yok. Ama lütfen abone ol. Bir de beğen. Bu kadar. Bye.